Arkadaşlar, bugün size Zoom 505'i tanıtacağım. Zoom 505 90'lı yıllarda bütün gitaristlerin hayaliydi, amatör gitaristlerin. Bir gün o günlerde Laylaylom konser salonu vardı. Orada amatör gruplar konser verirdi. Ekipmanımız böyleydi. 10 watt bir, 5-10 wattlık bir no name amfi, isimsiz bir amfi. Ve Zoom 505, Zoom 505'i de şöyle göstereyim. Bu bütün gitaristlerin <clears throat> hayaliydi. 10 watt amfi ve Zoom 505 bakalım nasıl sesler çıkartıyor, görelim. İşte Zoom 505 uygun fiyata, az bir paraya böyle soundlar alabilmenizi sağlayan bir ekipmandı. Laylaylom konser salonunda 90'lı yıllarda bütün liseliler para verip bilet satıp o parayı çıkartırdık. Para verirdik konser salonuna. Sonra bilet satardık. Biletten çıkardığımız parayla konser salonunun ücretini öderdik. Geriye kalan da bize kalırdı. Tabii gitar çalmanın <laughs> başka artıları da vardı ama bunları söylemeyeyim burada. Teşekkür ederim.